Haftanın ikinci işlem gününden herkese günaydın. Dün önemli gelişmelerini hızlıca hatırlayarak başlayalım. Cari işlemler hesabı Kasım'da iki nokta dokuz milyar dolar açık verdi. Beklentinin bir miktar altında. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ihtiyaç duyulması halinde Temmuz ayında asgari ücretli bir güncelleme olabileceğini söyledi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Bayraktar, Suriye'ye enerji tedariğinin artırılacağını ifade etti. Foreks Haber'in yaptığı hesaplamaya göre Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın brüt rezervleri üç Ocak haftasında yüz elli yedi nokta dokuz milyar dolardan yaklaşık yüz altmış nokta beş milyar dolara yükseldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde bir müjde vereceğini söylemişti. Dün bu açıklaması geldi. İlk kez evlenecekler için kırk sekiz ay vadeli iki yıl geri ödemesiz yüz elli bin lira tutarında faizsiz kredi müjdesi verdi. Yeni doğacak olan ilk çocuklar için verilen doğum yardımının beş bin liraya yükseltildiğini ifade etti. Günün takip edilecek verilerine baktığımızda yurt içinde bugün piyasaları etkileyecek önemli bir veri bulunmuyor. Yurt dışında A B D'nin üfesi, Kırmızı Kitap ve F E D üyelerinin konuşmaları takip edilecek. Almanya ve Euro bölgesinde ise Z İ F Ekonomik Hissiyatı Endeksi açıklanacak. E, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yatırımcılarla buluşmak için bugün Londra'ya gidecek. Bu yılın ilk yatırımcı buluşmalarını on dört ve on yedi Ocak tarihleri arasında Londra'da yapacak. Şirket haberlerine göz atalım. Ege Profil ve Batı Çim Çimento bedelsiz başlama tarihini on dört Ocak olarak açıkladı. S D T Uzay üç buçuk milyon dolarlık sipariş aldı. Yeni halka arzlardan Armada Gıda beş nokta iki milyon dolarlık satış sözleşmesi imzaladı. Netaş, Türkiye Futbol Federasyonu ile yirmi dört nokta iki milyon dolar, Bülbüloğlu Vinç ise Koç Metalurji ile dört nokta altı milyon dolar tutarında sözleşme imzaladı. Gülermak Ağır Sanayi'nin halka arzına altı yüz bine yakın katılım oldu. Son birkaç arzla, e, kıyasladığımızda nispeten daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Turkcell'in Türkiye dışında nitelikli yatırımcılara satılmak üzere ihraç tavan tutarı bir milyar dolar olan borçlanma aracı ihracı için Birleşik Krallık ve A-, e, Amerika'da yatırımcı toplantıları yapmayı planladığı duyuruldu. R T A laboratuvar hisselerine bir ay süreyle açığa satış ve kredili işlem yasağı getirildi. Akfen İnşaat'ın halka arzı için talep toplama işlemi yarın başlıyor. Onun detaylarına, e, daha sonra ayrıca değineceğim. J P Morgan Türk bankacılığı ile ilgili yaptığı analizde sektörün kritik bir dönemde olduğunu ifade etti. Bankalarda tavsiyelerini ve hedef fiyatlarını da güncelledi. Akbank için nötr olan tavsiye ağırlığını artır olarak yükseltildi. Hedef fiyat ise doksan bir liradan doksan sekize çıkarıldı.
Donald Trump'ın ekibinin enflasyonda yükselişe yol açmamak için tarife politikasında kademeli bir geçiş yap, e, geçiş öngördüğü belirtildi. Trump yönetiminin kademeli tarife modeli üzerinde çalıştığı yönündeki haber riskli varlıkları destekledi. A B D piyasaları karışık kapattı. Vadeliler pozitif, Asya Pasifik e, piyasalarında ise Japonya hariç alıcılı bir seyir öne çıkıyor. BIST yüz endeksi dün günü yüzde bir nokta sekiz değer kaybıyla dokuz bin yedi yüz otuz üç puandan tamamladı. Yeni günde dokuz bin yedi yüz ve dokuz bin yedi yüz elli bandı destek bölgesi olarak takip edilecek. Bu seviyenin aşağı yönlü kırılması halinde dokuz bin beş yüz ve dokuz bin iki yüz destek seviyeleri izlenecek. Olası yukarı, yukarı yönlü hareketlerde ise dokuz bin sekiz yüz yirmi beş, dokuz bin dokuz yüz ve on bin elli seviyeleri direnç olarak izlenecek. Dün yüz on seviyesini aşan dolar endeksi iki bin yirmi iki yılının Kasım ayından bu yana en yüksek değere ulaştı. Bu sabah sınırlı bir geri çekilme söz konusu. bir sıfır bir doksan dokuza gerileyen Euro dolar paritesi yeniden bir sıfır ikinin üzerine çıkmış durumda. A B D on yıllık tahvil getirisi an itibariyle yüzde sıfır nokta dokuz ekside dört yetmiş altıda seyrediyor. Dolar kuru güne otuz beş kırk sekiz, Euro otuz altı kırk, gram altın üç bin elli lira ve altının ons fiyatı iki bin altı yüz yetmiş dolar civarından başlıyor. Ons gümüş otuz doların altında, Brent petrol ise seksen dolar üzerinde seyrediyor. Bitcoin doksan beş bin dolar üzerinde pozitif bir, e, görünüm sergiliyor. Herkese keyifli, sağlıklı bir gün, bol kazançlar diliyoruz efendim.